Merhabalar arkadaşlar, Örgüm Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir Tunus işi örgü modelinin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, ipimi doladım. Şimdi hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek bir ikili zincir vurarak modelimize başlayalım. Yapacağımız modelin zincir sayıları iki ve katlarından oluşmaktadır. Ben şöyle bir miktar göz kararı zincir çekeceğim. Sizler iki ve katları zincir çekerek modelinize başlayabilirsiniz. Şöyle bu kadar zincir benim için yeterli model anlatabilmek adına. Hemen buradan ilk zincir boşluğuma batarak bir tane zincir çekip bir ilmek uzatıyorum. Tekrar aynı yere batıyorum. Bir ilmek uzatıyorum. Bir zincir çekerek. Tekrar bir zincir çekip bir ilmek uzatıyorum. Toplamda üç tane. üç tane ilmek bir ilmekten çıkarmış olduk. Hemen sıradaki ilmeği şöyle alıp çıkarıyorum. Sıradakine batarak yine üç tane ilmek bir zincir çekerek uzatıyorum. iki, üç. Tekrar sıradakine batarak bir ilmek uzatıyorum. Sıradakine bir, iki ve üç. Hemen sıradakini düz örüyorum. bir, şöyle iki ve üç. Bir tane de bu şekilde hemen bu şekilde yapıp sıra sonuna gelelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra sonuna geldik. Burada üç tane yaptık. Son ilmeğimizi de şöyle iki katlı şeklinde alarak bir ilmek de burada uzatıyorum. Şimdi burada önce tek çıkıyorum. Sonrasında üç. Bakın şunu tek çıkıyorum. Sonrasında üç ilmek. Şu ilmeği tek çıkıyorum. Arada bıraktığım ilmeği. Tek, üç, tek ilmek, üç ilmek şeklinde dönüşlerimizi de bu şekilde yapıyoruz. Bakın burada üç ilmek, sonrasında tek. Bu sırada ilmeğimi hafif uzatıyorum. Şuradaki üç ilmeğimden geçerek ilmek uzatıyorum. Şuradaki ilmeğimi bakın şöyle arka taraftan bir, iki, üç ilmek. Tekrar bakın şu üç ilmeği alıp ilmek uzatıyorum. Tekrar aradaki ilmeği bir, bakın ilmek çıkarıp bir zincir çekip uzatıyorum. iki ve üç. Tekrar şu üçüne Bir ilmek uzatıyoruz. Yine aynı işlemle bir, iki ve üç. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, yaptım, sıra sonuna geldim. Sonunda beraber yapalım. Yine üç ilmek. Bakın ilmeği uzatıyorum ve buradaki ilmeğimi de iki katlı şeklinde alarak bu şekilde modelimizi kurmuş olduk. Tekrar şunu çıkıyorum. Şunu da tek çıkıyorum. Sonrasında bu üç ilmeği beraber. Şuradakini bakın tek çıkıyorum. Şuradakini tek çıkıyorum. Şuradakini üç. Tek üç şeklinde yine yapıp sıra sonuna gelelim. Şuradakini de tek tek. Tekrar ilmeğimizi uzatıyoruz. Yine buradan bakın tek ilmeğimiz var. Burada bir, iki, üç ve buradaki ilmeği şöyle alıyorum. Aradaki ilmeği yine üç tane, bir, iki ve üç. Tekrar şuradaki üç ilmeği beraber alıyorum. Şu aradakini yine bir, iki ve üç. Bu sırayı da bu şekilde yapıp sıra sonuna getirelim. Evet, bu şekilde yapıp sıra sonuna geldik. Şuradaki bir ilmeğimize yine üç tane ilmek birer zincir çekerek uzatıyoruz. Ve buradaki ilmeği iki katlı şekilde alarak modelimizi kurmuş oluyoruz. Hemen büyük bir parçamda yapıp geliyorum. Evet, ben bu şekilde büyük bir parçada yaptım ve de geldim. Bakın gerçekten de çok kullanışlı, çok güzel, çok gösterişli bir model. Bunu birçok yerde kullanabiliriz. Bebek battaniyelerinde, atkılarda, berelerde, çantalarda, yeleklerde, dilediğimiz yerde kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen, yapmak isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.